Ben Mansur Uyar. Özyeğin Üniversitesi öğrencisi ve Y G A gönüllüsüyüm. Geçen dönem Y G A Eş Başkanı Gökhan Meriçliler'in verdiği sosyal girişimcilik dersi kapsamında Bitlis'in Kavar Havzası'na geldik. Evimden kilometrelerce uzakta olmama rağmen Nurullah amcanın içtenliği, Ayşe teyzenin sıcaklığı bana kendimi evimde hissettirdi. Beraber gece geç saatlere kadar sohbet edip projeler ürettik. Bugün ürettiğimiz projelerden birini, Türkiye'nin ilk tekno kütüphanesini hayata geçiriyoruz. Kütüphanenin açılışında birkaç fotoğraf çekip İstanbul'a dönmüyor olmamız bu projenin en güzel yanı. Her hafta onlarla teknolojinin yardımıyla seanslara devam edeceğiz.
Sizlere de önerim S T K'larla çalışmanız ama özellikle bu S T K'lar arasından bir tanesiyle çalışacaksanız Y G A ile çalışmanız. Y G A Türkiye'nin her yerinde. Y G A zirvesine bekliyoruz.